Zehra, Yeliz Hanım'a bavullarını toplamasına yardımcı olur musun? Çünkü artık kendisi bu konakta yaşamıyor.
Emre.
Neriman Hanım, Meleği odasına götürür müsünüz? Hadi babacığım.
Emre ben yüzüğü çok aradım. Çok aradım bulamadım. Hani Hicran Hanım yüzüğü çok beğenmişti ya. Acaba ama...
Yeliz yeter! Daha fazla oyuna gerek yok. Her şeyi biliyorum.
Bakıyorum holdingi buraya getirmişsiniz.
Üst üste önemli iki toplantımız var ve bir an önce tüm dosyaların üzerinden geçmemiz gerekiyor.
Yeliz Hanım? Yeliz Hanım, bir şey mi arıyorsunuz? Ben yardımcı olayım isterseniz.
Bir şey mi istemiştiniz Yeliz Hanım? Beni çağırsaydınız.
Yok. Yok bir şey istememiştim Zehra. Sen bana şöyle bol köpüklü güzel bir kahve yaparsan hayır demem tabii ki.
Tabii, emredersiniz.
Zehra abi su alabilir miyim?
Tabii Emre Bey.
Soğuk olsun lütfen.
Daha fazla zaman kaybetmeye gerek yok. Hemen eşyalarını topluyorsun ve 10 dakika içinde bu konağı terk ediyorsun Yeliz. Anladın mı? 10 dakika sonra seni burada görmek istiyorum.
Emre, oğlum.
Hayır, hayır.
Ne yaptın sen? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin.